Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Umarım sesim geliyordur. Wow. Fena bir rüzgar var. Evet, 4 günlük yine bayramda tabii ki evdeydik. Evde kal neticesinde bugün 27 Mayıs Çarşamba günü yavaş yavaş erken saatlerde işlerimize dağılıyoruz. Bugünkü videomu aslında çekmek için şöyle bir şey tasarlamadım. Fakat kontrollerim sonucunda arabamın muayenesinin bittiği, hemen akabinde dün randevuyu bugüne alıp bakalım bugün aracımız genel muayeneye geçebilecek mi? Evvela şimdi doğru gideceğimiz yer egzoz emisyon pulunu almak. Oradaki egzoz muayenesini geçtik mi Allah'ın izniyle ondan sonra genel muayene için saat 3'e randevumuz var. 3'teki randevumuzda bakalım bizi neler bekliyor. Umarım sıkıntısız bir şekilde atlatırız. Temennimiz bu. Bakalım yavaş yavaş yola çıkalım. Aslına bakarsanız biraz heyecanlıyım. Dün geceden beri bu genel muayenelerde mutlaka bende oluyor. Sanki ben gireceğim muayeneye ama ne Allah'ın hikmeti ise araba muayeneye gireceği zaman çok stresli oluyorum. Sanki üzerime böyle bir ağırlık çöküyor. Bir beton yığını oturmuş gibi oluyor. İşin kötü tarafı şu. Ben esnafım. Yani dükkanımda tek başıma çalışıyorum. Dolayısıyla böyle durumlarda çok fazla erken gidemiyorsunuz. Erken gelen müşteriyi o gün kaçırmış oluyorsunuz.
Hatta şu an mesela bugün saat 3 için genel muayenenin randevusunu aldık. 2.30 gibi dükkanı kapatacağız. Saat kaçta geri döneceğimiz belli değil. Bunlar böyle zamanlarda maalesef bizim için büyük handikaplar oluyor. Allah'tan müşterilerimiz, Allah razı olsunlar. Bir sıkıntımız, bir durumumuz böyle olduğu zaman tabii ki onlar benim o gün, o saatte boşu boşuna gelemeyeceğimi zaten biliyorlar. Belli bir saat, belli bir zamandan sonra tekrardan uğrayıp eksiklerini, ihtiyaçlarını gideriyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Evet, 4 gündür araba çalışmıyor. Biraz yağlamasını yapsın, şöyle biraz kendine gelsin motorumuz. Sistemler yavaş yavaş otursun. Bizim için bir dakika yeter herhalde olmuştur. Evet. Bismillah diyelim, yolculuğumuz başlasın. Bu arada aracımız 2011 model Toyota Yaris. Sıfırken almıştım. 1.4 dizel, 6 ileri 90 beygirlik bir araç. Bu motorun aynısı Auris'lerde de kullanıldı. Toyota'nın Corolla'sında da kullanıldı. Benim için yeterli bir araç olacağı için bunu satan bir abimiz, o zaman burada Toyota Maxi vardı. Kapanmadan evvel aldım. Ve o zaman o bana tavsiye etmişti. Gerçekten tavsiyesine uyduk. Çünkü neden derseniz 1.4 90 beygirlik bir araç bu kasa için yeterli. Ama geniş ve büyük araçlar için maalesef araba yeterli olmuyor. Yakıtı biraz daha fazla oluyor. Mecburen gaza yüklenmeniz gerekiyor. O kasayı taşıyabilmek kolay değil. Düşünsenize içine 5 tane insan ya da 4 tane insan aynı anda bindiğinde araba zaten tonajlı. Bir de binen yolcuların tonajı, bagajı falan derken haliyle yakıt sarfiyatı fazla oluyor ve motoru fazlaca yormaya çalışıyorsunuz. Bana o şekilde tavsiye etmişti. Allah razı olsun diyorum tekrardan. Bu yüzden aracımdan memnunum. Sıfırken dediğim gibi aldım. 2011 model, 120 bin kilometredeyiz. Üzülerek aracımı tabii ki satacağım. Niçin üzülerek satacağım? Şimdi eşim ehliyet sahibi. Dolayısıyla bize Benzinli otomatik bir araç yeter dedik. Onun için iki tane Allah bağışlasın kızım var. Büyük olanı artık bu sene ilkokula başlayacak. Onu tabii ki getirip götürmesi için annesi o işi yapacak. Ben dükkanda olacağım. Erken çıkacağım. Dolayısıyla kar var, yağmur var, çamur var, değil mi? Ne yapacak? Bu işi annesi halledecek. Bundan dolayı da aracımı üzülerek satacağım çünkü huyunu suyunu her şeyini bilen bir insanım. Pek de satmak istemiyorum ama maalesef yapabilecek bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, şu anda hala bekliyoruz. Erken saatlerde kimse olmaz dedim ama maşallah biraz yoğunluk var. 3. sıraya düştük. Herhalde bize bir 20 dakika sonra sıra gelir. Bakalım. Evet, şu anda test başladı. Evet, çok şükür sıkıntısız atlattık. Şimdi artık dükkana geçebiliriz. Evet, trafiğe gireceğiz. Burada kesiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda saat 3'e doğru geliyor. Yavaş yavaş muayene zamanımız geliyor. Sıramızı almak için istasyona doğru hareket ediyoruz. Doğru mu hacı?
Aynen. Sadakallahu lazim.
<laughs>
Gidiyoruz ama Allah sonumuzu hayırlısını bakalım nereye gidiyoruz.
Hadi bakalım, orada görüşürüz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şu anda harcını marcını her şeyini yatırdık. Şimdi sıra numaramızı aldık. Artık sıramıza geçebiliriz. Bakalım uygun bir yer bulursak. Evet, uygun bir yer bulduk ve durduk. Şimdi bekliyoruz.
Evet, sıramız geldi. Yavaş yavaş içeriye alacağız. İnşallah sıkıntı çıkartmazlar. Öyle umut ediyoruz da. Bakalım. Biraz hızlı ilerliyor. Şansımız var. Evet arkadaşlar. Nihayet diplomayı aldık. Üstün başarı belgemizi aldık. Hatasız, kusursuz.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Geçtik.
Taksiratlarını affetsin inşallah.
<laughs> Affetsin. Geçene kadar da biz kızamık çıkardık resmen yani.
Evet. Bir sabun eksikti.
Bir sabun eksikti maşallah.
Yağmur yağarken kese de attık birbirimize.
<laughs>
Çok güzel burası. Bütün yarışmacı arkadaşlara üstün başarılar dilerim.
Başarılar dilerim. Evet.
Şimdi Survivor adasından ayrılıyoruz. Dominik Cumhuriyeti'ne doğru hareket ediyoruz.
Hareket ediyoruz. Bakalım artık.
Evet. Evet. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Evet.
Arkadaşlar bugünkü maceramız bu kadar.
Evet.
Allah'tan Aytaç geldi de canım sıkılmadı.
Evet. Sıkı canlara iyi geliyorum ben.
Sıkı canları iyi geliyormuş bu.
Bir sel hocam var, bir de sıkı canlar var.
<laughs>
Her şeye iyi geliyorum. Suya sabuna değmeden.
Aynen. Her derde deva.
Evet. Her derde devayız. Allah kabul etsin.
Evet. Allah kabul etsin.
Evet.
Videomuzun sonuna geldi.
Evet.
Beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Mutlaka beğenin, bak beğenmezseniz çok fena olur.
Çok fena yani, kavga, gürültü, hır.
Evet. Döverim hepinizi.
Çok fena.
Bak ne zorluklarla geldik diye buralara ka.
Değil mi?
He.
Şimdi demesinler sanki Baham sordunuz da geldiniz ya.
İki Trakya pilici.
<laughs> Soğuktan kızardık burada vallahi.
Olduk ya. Trakya suvanı gibi aynı.
Vallahi. Evet, dediğimiz gibi bir maceranın sonu da böyle bitti. 2 sene rahatız artık.
Evet.
Videomuzun sonuna geldik.
Alan veren gavur olsun.
Bir daha 2 sene sonra gelirsem.
Tuttular beni.
<laughs> Allah kabul etsin.
İp, ipliyoruz.
Allah. Aynen. Kendinize iyi bakın. Dediğimiz gibi beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Silivri'den bu kadar. Selamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İğne eller.